Finansal kiralamalar aslında bu yıl fena değil, onu söyleyeyim. Yani biraz daha piyasadan ayrışabilme potansiyeli yüksek. Özellikle de vakıf finans üzerinde yorum yapmak gerekirse bu hissenin ucuz olduğunu da söylememiz mümkün. Onu söyleyeyim. Hı. Ve endekse göre aslında şu anda paralel gibi dursa da orta ve uzun vadede aslında Borsa İstanbul'dan BIST yüz endeksinden pozitif yönlü ayrışan hisselerden bir tanesi bu. Zaten iki, yani geçtiğimiz yıldan beri, daha doğrusu yıl başından beri iki yüz günlük ortalamanın altına hiç inmemiş olması zaten hisseyi ayrı bir kategoriye sokuyor. O yüzden ben buradaki sıkışmalarda şuna dikkat edilmesi de fayda görüyorum. iki kırk dört hatta iki kırk beş aşılırsa bu hissede yükselişin daha da agresifleşme ihtimali artar. O yüzden iki kırk beş seviyesine çok dikkat edelim. Burada olası bir geri çekilmelerde iki yüz yirmi beş ve iki yüz yirmi sekiz seviyesinin destek olmasını bekliyorum. Yani daha aşağıya gelme ihtimali biraz zayıf gibi duruyor. Güçlü bir trende sahip çünkü hisse.